Evet arkadaşlar, bu Windows yedi dersimizde e, klasörlerin kısa yolunu oluşturmayı göstereceğim. Evet. Bir kısa yol oluşturabiliriz. Mesela bilgisayarımın kısa yolunu oluşturalım. Sağ tıklıyoruz. Kısa yol oluştur diyoruz. Evet, burada çıkıyor. Zaten gördüğünüz gibi bilgisayar kısa yol ama şu an şimdi başlat menüsüne kısa yol yapmayı göstereceğim. Bilgisayarımı basılı tutuyoruz. Herhangi bir klasöre, yani ben bunu örnek göstereyim. Başlat menüsüne üstüne gidiyoruz. Tıklıyoruz. Evet, bilgisayarımıza kısa yol oluşturduk. Kopyalama gibi bir şey yani. Kaldırmak isterseniz bu listeden kaldır diyorsunuz sağ tıklayıp. Ee, bu Windows yedi dersimizde bu kadardı. Hoşça kalın, bir Windows yedi dersimize kadar.